Değerli basın mensupları Sayın Genel Başkan ve arkadaşları Deva Partisi'nin Sayın Genel Başkanı ve arkadaşları e, Ziyarete geldiler öyle diyelim Arkadaşlarıyla birlikte Türkiye'nin sorunlarını konuştuk Ekonomiden Hukuktan Söylenen Hukuk reformundan dış politikadan, güçlendirilmiş parlamenter sistemden el söz ettik, istişarede bulunduk. Sayın Genel Başkan, buyurun efendim. Evet, ben de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na e, bizleri genel merkezlerinde ağırladıkları için teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. E, biliyorsunuz kendileri heyetiyle beraber Bizim genel merkezimize taşındıktan sonra hem bir hayırlı olsun hem de geçmiş olsun ziyaretine gelmişti. Bu ziyaretimiz aslında bir iade ziyaret niteliği de taşıyor. Ama bir araya gelmişken tabii ülkemizin pek çok sorunu da e, heyetlerimize beraber görüştük, ele aldık. E, Türkiye'nin çok ciddi bir e, hukuk sorunu var. Türkiye'nin ciddi bir ekonomi sorunu var. Türkiye'nin dış politikada sorun yaşadığı e, çok önemli alanlar var. E, bütün bunları e, karşılıklı olarak e, değerlendirdik, görüş alışverişinde bulunduk. Ayrıca e, bildiğiniz gibi bizim e, ve pek çok siyasi partinin güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili çalışmaları var, hazırlıkları var. E, bizim kendi hazırlığımız önemli bir aşamaya geldi. Fakat bu hazırlığı kamuoyuyla paylaşmadan önce... E, bir mutabakat zemini oluşturmayı önemli görüyoruz. Bir toplumsal mutabakat arayışını önemli görüyoruz. böyle bir sürecin başlatılması başlatılmasıyla ilgili yine görüş alışverişinde bulunduk. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de önemli hazırlıkları var bugüne kadar yaptığı. bundan sonraki süreçte ikili bazda heyetlerimizin güçlenmiş parlamenter sistemle ilgili de bir diyalog ve istişare süreci başlatmasında iyi olacağı Kararına vardık. Ülkemizde tabii ciddi bir sistem sorunu var, ama sistem sorunu kadar bir de yönetim zihniyeti sorunu var. Sistem değiştirme ile ilgili hazırlıklar son derece önemli. Bunun ilkelerinin temel esaslarının vizyonunun belirlenmesi önemli. Böyle bir süreci de başlatma ile ilgili karar da aldık ülkemiz için demokrasimiz için inşallah hayırlı olur diyorum. Bu çok önemli bir karar değerli arkadaşlarım. Şunun için önemli bir karar. Toplumun yüzde elli kamuoyu yoklamalarına göre yüzde elli sekizi var olan sistemden memnun değil. Güçlendirilmiş parlamenter sistem istiyor. Dolayısıyla toplumun önüne bir tablo koymak, ana ilkeleri koymak çok önemli. Bunu partiler olarak bir araya gelip oturup konuşmak, ana ilkeleri belirlemek ve dolayısıyla belli bir uzlaşma kültürünü güçlendirerek toplumun önüne bunları koymak son derece değerli. Kısır çekişmeler değil, kısır tartışmalar değil. Uzlaşmayla ülkenin içinde bulunduğu bu açmazları aşmak, Türkiye'yi kendi bölgesinde, dünyada önemli bir konuma getirmek, demokrasiyi güçlendirmek, demokrasi konusunda Pek çok ülkeye örnek bir ülke olmak e, konumuna gelmek için bu çalışmalara ihtiyaç var. E, dolayısıyla e, Sayın Genel Başkan'ın ve arkadaşlarının e, bu konudaki önerileri bizim açımızdan da son derece değerli. Ben hepinizin huzurunda Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına da e, teşekkür ederim. dediniz. Nasıl bir süreç işleyecek? Bir takvim var mı? Bununla ilgili de alabilirsek hı hı. Bir de ben e, siyasette e, militan tartışması var. Bir sayı Cumhurbaşkanı da ifade etti. E, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirerek kendilerine oy vermeyen herkesi militan olarak görüyorlar dedi. Ve e, bu ifadeyi üzerine alan herkesten de dava açmasını istedi. Nasıl değerlendireceksiniz? Soru herkese. kimse e, ilk soru ikiniz efendim. Evet. İlk, i̇lk soru, ilk soru Sayın Babacan'a Eee Siz de cevap verirsiniz efendim. Süreçle ilgili. Öyle mi? Peki. Eee süreçle ilgili tabii belli bir takvim yok. Yani oturacak arkadaşlar, yetkin arkadaşlar bir araya gelecekler. Sadece kendileri değil, akademik dünyadan da bu işin uzmanlarından da yararlanacaklar. Dolayısıyla siz toplumun önüne bir belge koyarken veya ilkeleri koyarken o ülkelerin toplum açısından da kabul edilebilir olması lazım. O çerçevede sat kendimiz e, belirleyeceğiz ve kendimiz kamuoyunun önüne koyacağız değil, geniş bir bu tabaka sağlayarak ve işin uzmanlarının da görüşünü alarak belli bir çalışmayı gerçekleştireceğiz. Militan konusuna gelince sözlüğe bakıldığı zaman militan belli bir düşünceyi e, savunan kişi demektir. O düşünceyi için mücadele eden kişi demektir. Bizim burada kastettiğimiz devletin tarafsızlığıdır. Vatandaşlarına karşı tarafsızlığıdır. Eğer bir Milli Eğitim Müdürü İHVA'nın yaptığı şu hareketi logoyu İHVA'nın logosunu kendi eee arka tarafındaki panoya koyup ve böyle bir fotoğraf veriyorsa bu kişi devlet memuru değil. Devlet memuru siyasette uğraşmaz. Valiler, kaymakamlar siyasetle uğraşmazlar. Onlar tarafsızdırlar. Devleti temsil ederler onlar. Bir siyasi partiyi temsil etmezler. Eğer siz devlet memurlarını belli bir siyasi partinin elemanı haline getirirseniz onu militanlaştırmış olursunuz. O kişi tarafsızlığını kaybetmiş olur. Üzerinde özenle durduğumuz nokta budur. Ve bu konuda çok sayıda örnek var. Çok sayıda. Sayın Erdoğan'ın bütün valiler dava açsın demesi bütün valiler benim emrimdedir ve AK Parti'nin emrindedir. Dolayısıyla ben talimat veriyorum hep beraber dava açın. Bu ne demektir? Bir partinin genel başkanının talebinin bütün valiler tarafından kabul edilmesi demektir. Ama bunun akılla mantıkla bilgisi var mıdır? Akılla mantıklı. Dolayısıyla üzerinde durduğumuz nokta bu. Oturup baksınlar. Devleti politize etmesinler. Kamu görevlerini politize etmesinler. Onlar Gelen her vatandaşa yasaların öngördüğü hizmeti vermekle sorumludurlar. Valisi, kaymakamı, emniyet müdürü, defterdarı, vergi dairesi müdürü, sosyal güvenlik müdürü hiçbir ayırımı yapmadan, vatandaşların siyasi görüşüne bakmadan her vatandaşa hizmet etmek zorundadırlar. İşin özü budur. Evet bu bana yönelttiğiniz soruyla ilgili de hemen kısa cevap vereyim. Bizim Deva Partisi olarak geçtiğimiz e, mayıs ayından itibaren bir ekip olarak çalıştığımız 74 maddelik bir anayasa değişiklik teklifi var elimizde. Kendi 10 kişilik heyetimiz akademiz dünyasından da üniversitelerden de destek alarak ve daha önce yapılmış çalışmalardan da istifade ederek yapılan bir çalışma ama bunu bu şekliyle e, sadece bir siyasi partinin çalışması olarak ortaya koymanın biz metod olarak doğru olmayacağını düşündük. Ve asıl ilkeler nedir? hedefler nedir? Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz ama buradan anladığımız nedir? Bununla ilgili bir vizyon belgesi oluşturup bu vizyon belgesi çerçevesinde siyasi partilerle ve bu işe daha önce eee kafa yormuş, çalışmış sivil toplum kuruluşlarıyla ve meslek örgütleriyle de görüşerek eee bir süreç işletmek istiyoruz ve buradaki önemli olan şudur. 84 milyon nüfusumuzun tamamını ilgilendiren bir konudan bahsediyorsak bu sürecin bir toplumsal mutabakat ve siyasi mutabakat arayışıyla işletilmesi gereken bir süreç olduğuna inanıyoruz ki hani gerçekten herkes e, bunun e, Türkiye için gerekli olduğunu ve nasıl yapılması e, gerektiği konusunda da süreçle ilgili de bir ortak e, anlayışa sahip olsun. E, dolayısıyla Diyalog ve istişare önümüzdeki sürecin kilit kelimeleri. Ee, ancak e, belirleyeceğimiz heyetler bir süre sonra karşılıklı görüşerek hem takvimi çalışacaklar hem içeriği çalışacaklar. Ee, böyle bir sürecin de gerçekten ülkemizin geleceği açısından son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Sabrın varsa Haziran 2023'e kadar kapıda bekleyeceksin. Bizim daha yapacak çok işimiz var. E, bekleyecek misiniz yoksa erken seçim isteyecek misiniz? E, efendim diğer sorun size olacak. E, gene e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. Z kuşağı ile ilgili sizin SSK döneminde hatırlattı. Kendisini cümlelerinde söyleyeyim efendim. SSK'nın başında bu adam bulunmadı mı? SSK'nın başında bulunduğu zaman hastanelerde hastalarımızın ne hale düştüğünü Z kuşağı bilmiyor. Z kuşağına bunları anlatmalıyız dedi. Z kuşağı dedi? Çok basit. Sayın Erdoğan kendisine güveniyorsa Z kuşağı önünde oturup tartışalım. Z kuşağına ben güveniyorum. Z kuşağının önünde oturalım. Hatta arzu ederse bunu A Haber'de yapabiliriz. Arzu ederse Erdoğan pek çok kişiyi yanına getirebilir, uzmanları da getirebilir. Beraber tartışırız. Ben ne yaptım, o ne yaptı? Asla ve asla çekinmiyorum. Erdoğan benimle ilgili, benim genel müdürlük yaptığım dönemle ilgili bir müfettiş ordusu da görevlendirdi. Ama beş kuruş bulamadılar. Beş kuruş. Beş kuruş. Bulsaydı zaten kıyameti koparırdı. Peki ben soru şu soruyu sormak isterim. Sosyal güvenlik kurumları ticari kurum değildir bunlar. Dünyanın her tarafında açık verirler bu kurumlar. Kendisi 19 yıldır yönetiyor. Niye açık çok daha fazla büyüdü? İkinci soru. Merkez Bankası ticari bir kuruluş, bir anonim şirket. Neden döviz rezervleri eksi 47 milyar dolar? Merkez Bankası onu mu batırdı? Hesabını verir mi? Açıklama yapar mı? Hepinizin huzurunda, milletin huzurunda açık ve net soruyorum. Eksi 47 milyar dolarlık bir rezerv haline getirdi Merkez Bankası'nı bir ticari kuruluşu. Merkez Bankası'nı batıran kişi kimdir? Seçimle ilgili e, sorunuza e, cevap vereyim. Şöyle ki biz e, 9 Mart 2020 tarihinde kurulan bir siyasi partiyiz ve belki de rekor gibi ifade edebilecek bir sürede e, yasaların öngördüğü e, 41 ilde kongre yapma e, zorunluluğunu yerine getirdik. Hatta 43 ilde yaptık ve büyük kongremizi de e, 29 Aralık tarihinde tamamladık. Dolayısıyla bizim için... E, bu altı aylık e, süreç takvim işlemeye başladı. E, mümkün olan en kısa zamanda e, yapılacak bir seçim için kendimizi hazırlamış olduk böylece. Ancak seçimin tarihi meclis tarafından ya da yeni anayasal düzenlemelere göre cumhurbaşkanı tarafından belirleniyor. E, biz tedbir olarak önlem olarak mümkün olan en kısa zamanda seçimlere hazır hale gelen bir siyasi parti olmayı hedefledik ve bunu da gerçekleştirdik. Seçime karar verecek olan parlamento ve Sayın Erdoğan, Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi ne zaman arzu ederlerse seçime gidebiliriz. Ama biz yarın seçim olacakmış gibi çalışıyoruz. Evet. Bu ee, tartışmasında öne çıkan Seyit Tüm Suriye'de faaliyet yürüten Türkistan, ee, Türkistan İslam Partisi ile bağlantıları var. Türkistan İslam Partisi'ni terör örgütü olarak görüyor musunuz? Her iki genel başkanı da tutuyorum. İkinci sorun HDP'nin Diyarbakır e, binasına yapılan e, operasyonun ardından bir de Esenlik ilçe başkanlığına yapılan operasyonda terör örgütünü afişe eden görüntüler, dokümanlar e, ortaya çıktı. Bu binalarda çıkan görüntüleri, dokümanları nasıl değerlendiriyorsunuz? aynı zamanda Diyarbakır'da il binası önünde evlat nöbeti de devam ediyor. Diyarbakırlı aileleri e, ziyaret etmeyi düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim. Son sorudan başlayayım. Her anne için çocuk çok değerlidir. Her annenin çocuğunu isteme hakkı vardır. Arzu ettiği yerde bu eylemini gerçekleştirme hakkı da vardır. Annelerin taleplerine hepimizin ama hepimizin uyması ve o talebi desteklemesi lazım. Diyarbakır'da anneler çocuklarının gelmesini istiyorlar. Bundan daha haklı bir talep olamaz. Elde edilen malzeme görüntüler, polisin yaptığı baskın sonucu varsa savcılar var, gereğini yaparlar. Teröre asla ve asla, teröre asla ve asla prim verilmesini doğru bulma. Terörün yanında durulmasını doğru bulma. Teröre karşı her yerde, her ortamda, her zaman karşı çıktık karşı çıkmaya da devam edeceğiz. İnsan hayatından daha değerli bir şey yoktur. Çin'de yapılan olay, Uygur Türklerine yapılan olayları doğru bulmuyoruz. Baskı olduğunu da biliyoruz. Onlarla görüştüm. Geldiler. Kendileriyle görüştüm. Mağdur olanlarla görüştüm. Geldiler. Kendileriyle görüştüm. Görüşmekte de hiçbir sakınca yok. Dünyanın neresinde olursa olsun bir insan hakkı ihlali varsa bu dünyanın ortak sorunudur. Türkiye'de, veya Çin'de, veya Amerika'da, veya Yeni Zelanda'da nerede olursa olsun insan hakkıları ihlalleri varsa o ihlallere karşı tepki göstermek insanlığın ortak görüşü, ortak çabası olmak zorundadır. Evet ben de sorunuza sorduğunuz sırayla cevap vereyim. Öncelikle e, bir örgütün terör örgütü olup olmadığı kişilerin şahsi kanaatiyle olmaz. Yargının tespitiyle olur. Bizim evet. mevzuatımızda bir örgüt terör örgütü değil midir? Bizim kendi mahkemelerimizin onu terör örgütü olarak belirlemesi lazım ki bizler de terör örgüt diyelim. Bu birinci sorunuzun cevabı. Biz sabırla dinledik soruyor, Siz cevabı sabırla dinleyemiyorsunuz. <laughs> i̇şte ben eğer öyleyse zaten cevabı içeriyor e, söylediklerim sizin sorunuzun cevabını zaten içeriyor. E, i̇lkeler bazında konuşuyorum. E, Türkiye'de bir yargı kararıyla belirlenir ve yargı eğer bir örgütün terör örgütü olduğunu tespit ettiyse o Türkiye'deki terör örgütü listelerine girer. Bu birincisi bu. İkincisi e, Doğu Türkistan'da yani Şincan Uygur özel bölgesinde ağır insan hakkı ihlallerinin olduğu uluslararası insan hakları örgütleri tarafından tespit edilmiş bir gerçektir. Bu gerçeği inkar etmek de mümkün değildir. Ve dünyanın neresinde olursa olsun eğer bir insan hakkı ihlali varsa biz Deva Partisi olarak mazlumdan yana yer alırız. Çok açık bir tutumumuz var burada. Hiç kimse konuyu başka yerlere götürmesin. Mesele insandır. İnsan odaklı bakış açısıdır. İnsan hakkı ihlali varsa biz yanındayız. Türkiye'nin de yanında olması gerekir. Bugünkü hükümetin de yana yer alması gerekir. Son sorunuza gelince, bunu daha önce e, Pazartesi günü aynı soruyu bana yine sordunuz ama aynı cevabı vereyim. E, herhangi bir örgütün Türkiye'deki siyaset üzerinde gölgesinin olmaması gerekir. Siyaset kendi mecranda işlemelidir ve Türkiye'nin sorunlarının tek çözüm yolu da siyasettir. Kimse çözümü başka araçlarda, başka yöntemlerde aramasın. çocukça değerlendiriyorum. Devleti yönetmesini bilmeyen kişi kullandığı sözcüklere dikkat etmelidir. Devleti yönetemiyor. Bakın bu ülkenin işsizlik sorunu var. Bir konuşuyor mu işsizlik sorunu konusunda? Konteynerlarda çöp toplayanlar var. Bunlarla ilgili konuşuyor mu? Bu ülkenin yatırıma ihtiyacı var. Konuşuyor mu? Bu ülkede esnaf geçinemiyoruz ve açız diye bağırıyor. Konuşuyor mu? Niye konuşmuyor? Türkiye'nin gündemi bu. Erdoğan'ın bunları konuşması lazım. Bunları söylemesi lazım. İntihar edenler var iş bulamadıkları için. Bursa'da kasap var kasap. Bursa'da et satan kasap var. İntihar etti. Soruyor mu acaba ya bu ülkede ne oluyor diye. Erdoğan'ın derdi ne? Cumhuriyet Halk Partisi. Niye Cumhuriyet Halk Partisi? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi doğruları söylüyor. Tahammül edemiyor doğruları dinlemeye. Sayın Erdoğan'a söylüyorum, bu ülkede bir çocuk yatağa aç giriyorsa onun sözcüsü ben olacağım. Bu ülkede bir kişi işsizse ve iş bulamıyorsa aylardır, yıllardır onun sözcüsü ben olacağım. Apartman görevlilerinin sözcüsü ben olacağım. Yoksul insanların sözcüsü ben olacağım. Kahvecilerin, sokakta simit satan insanların sözcüsü ben olacağım. Garibin rebanın sözcüsü ben olacağım. O varsılların sözcüsüdür. Varsılların sözcüsüdür. O beşli çetenin sözcüsüdür. Ben ise fakirin, fukaranın derdi olanın sözcüsüyüm. İstediği şeyi söylesin bana. İstediği şeyi. Ama korkmasın benden. Ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Korkmasın. Korkmasına da gerek yok. Az önce söyledim. SSK ile ilgili söylüyor değil mi? Bir sürü televizyon kanalı var. Korkmasın gelsin. Kurmaylarını da alsın gelsin. Oturalım tartışalım. O bana 10 soru sorsun. Bakın şunu desin. O bana 10 soru sorsun. Ben 5 soru soracağım. 20 soru sorsun. Yine 5 soru soracağım. İsterse 100 soru sorsun. Ben ona 5 soru soracağım. Yeter ki cesaret, cesaretli olsun gelsin. Çekinmiyorum bakın. Verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur. Bir daha altını çizeyim. Göz, güveni nereden alıyorum? Verilemeyecek hiçbir hesabım yoktur. Ama onun sadece bize değil egemen güçlere dahi verilecek hesabı vardır. Mal varlığını araştırırız dediği zaman tık bile çıkmadı. Tek cümle bile kurmadı. Tek cümle bile kurmadı. Mal varlığı dolayısıyla egemen güçlerin yönlendirmesi altında olan bir kişi Türkiye Cumhuriyeti devletini sağlıklı yönetemez ve bir milli güvenlik sorunu haline gelir. Bir daha söylüyorum. Egemen güçlerin mal varlığı dolayısıyla tehdit edilen bir kişi sesini çıkarmazsa o ülke için milli güvenlik sorunu haline gelir. Evet değerli arkadaşlar burada tabii e, yine sistemdeki sorunu görmek lazım. Yani biz zaten onun için e, Türkiye'de sistem değişikliği olduğunu şart görüyoruz. Ne zaman ki Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı forsuyla bir siyasi partinin bayrağı yan yana konulmaya başlandı. Ne zaman ki Türkiye'de bir partili ve taraflı Cumhurbaşkanı göreve başladı. O gün bugündür Türkiye'deki bütün sorunlar artıyor. Ve e, burada ciddi bir siyasi partiler arasında da bir haksız rekabet de söz konusu oluyor. Çünkü Cumhurbaşkanı aynı zamanda bir siyasi partinin genel başkanıyken anayasada ve yasalarda özel bir koruma altında yani Cumhurbaşkanı'na biraz dozu artmış bir eleştirinin hemen hakaret kabul edilip davalar açılması mümkün. Ama diğer siyasi parti genel başkanlarının böyle bir durumu yok. Dolayısıyla burada ciddi bir haksız rekabet de var. Adil de değil yani şu andaki sisteme baktığınızda. burada bir adalet de yok. Kaldı ki partili taraflı Cumhurbaşkanı göreve başladıktan bugüne kadar Türkiye'nin hiçbir sorunu çözülebilmiş değil. Bütün sorunlar da artıyor. Ve artık bakın yeni kavramlar giriyor günlük hayatımıza. Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği yoksulluk intiharları var artık bugün. Yoksulluk intiharları diye bir olay var karşımızda. Yine ev gençleri diye bir grup oluşmaya başladı. Yani ne işte ne istihdamda olan gençler. Ev gençleri diye bir grup oluşmaya başladı. Şu andaki Türkiye'nin önemli meseleleri bunlardır. Yani bugünkü hükümetin her işi bir kenara bırakıp hamaseti, kavgayı, gürültüyü bir kenara bırakıp memleketin yakıcı sorunlarını çözmekle uğraşması gerekir. Başkaları da kavgaları, kavgaya harcayacakları enerjiyi bu memleketin sorunlarını çözmek için harcamaları gerekir. Bugün işsizlik sorunumuz var, yoksulluk sorunumuz var. Hayat çok pahalı Türkiye'de. Bunları görmek lazım. Ve hükümetin bunlara çözüm bulmak için çalışması lazım. Hükümet derken sadece e, iktidarın büyük ortağını kastetmiyorum. İki tane de küçük ortağı var biliyorsunuz. Hepsi sorumlu sorumluluktan kaçamazlar. Birisinin veto etkisiyle ülkeyi yönetmeye çalıştığını görüyoruz. Öbürü zaten diyor ki, "Geminin rotasını ben çiziyorum." diyor. O "Çizdiğim rotada gidiyor gemi." diyor. Bunların da sorumlulukları var. Bunlar da bıraksınlar hamaseti, kavgayı, gürültüyü ve tekrar bir başka kavram biliyorsunuz, siyasal şiddet girdi günlük kavram kavramlar arasında siyasal şiddet. Hamaset yapacaklarına, ülkeyi tekrar kaos ve şiddet ortamına sürükleyecek adımlar atacaklarına, bu ülkenin bir numaralı sorununu, ekonomi sorununu bir çözsünler. Başka işlerle uğraşmasınlar. Buradan tekrar ben hükümete ve ortaklarına çağrı yapıyorum. Ben birinci soruya cevap vereyim. Olur. hay, Hay. Eee değerli arkadaşlar eee ben bunu defalarca ifade ettim ama tekrar etmekte de fayda var. Eee biz bu aşamada eee herhangi bir ittifak konusunu kesinlikle gündemimizde tutmuyoruz. Ve eee genel başkanlarla siyasi partinin genel başkanlarıyla yaptığımız görüşmelerde de ittifak konusu asla gündeme gelmiyor. Çünkü ittifaklar seçim öncesinde görüşülmesi gereken konulardır. Zaten İttifakla ilgili yapılan yasal düzenleme de seçim öncesinde partilerin bir arada hareket edip etmemeleriyle ilgili verilecek bir karardır. Dolayısıyla bizim şu andaki gündemimizde ittifak konusu yok. Ama ne var? İstişare var, diyalog var, işbirliği var. Ama ittifak seçimden önceki dönemde konuşulacak bir mesele olarak görüyoruz. Terör örgütleriyle mücadele etmek her devletin meşru görevidir. Nerede terör varsa o terörle mücadele edilir. Yani insan hayatı çok değerlidir. Teröre karşı durmak da bir insanlık görevidir. Yani bırakın hakkı hukuku, insan olarak teröre ve teröristlere, terörü destekleyenlere karşı ortak çaba harcamamız lazım. Efendim, Teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Evet, e, Açıklayacağınız ııı kontak Siyasi partilerin tamamı arkadaşlar randevu istedikleri zaman elbette verilir. Meşru siyasi partilerle elbette görüşülür. Biz hiçbir siyasi partiyi düşman olarak görmüyoruz. Düşmanlaştırmak düşmanlaştırılmış olarak da görmüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre kurulan parlamentoda olsun veya olmasın kurulan ee, faaliyetlerini sürdüren her siyasi partiye saygımız vardır bizim. Bizim şöyle Deva Partisi'nden HDP'nin randevu istediğiyle ilgili ben de basında haber gördüm. Ama bugüne kadar bize ulaşmış resmi bir randevu talebi yok. Ama randevu talebi ileride gelirse biz randevu veririz. Herhangi bir sorun yok. Öte yandan bu sistem değişikliğiyle ilgili süreci biz ikili bazda götürüyoruz bu aşamada. Bu aşamada görüşmelerimiz ikili bazda yürüyor. Şey. Sizin yorumunuz değerlendirmeniz son ııı e, Millet İttifakı ortaklarından bazı isimler ııı e, ayrılması yeri verdi. Yeni parti kurması yerleri verenler oldu. Sizin değerlendirmeniz ne oldu? Sayın Genel Başkan gayet güzel açıkladı. Yani bu süreç bir ittifakları görüşme süreci değil. Yani bir seçim satım haline girilmedi. Ay, yeni kurulan partiler var. E, olabilir yani yeni partiler de kurulabilir. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tabii.